Revit'te tasarladığım bir binanın sistem kesitini eline almaya ne dersin? Adım bir. Modeli baskıya hazırla. Öncelikle Section Box'ı aktif hale getiriyoruz. Ardından baskı almak istediğimiz yeri ayarlamak için oklarından çekiştiriyoruz. Adım iki. Modeli S T L formatına dönüştür. File, Export, C A D Formats panelinden S T L formatı seçiyoruz. Çözünürlüğü Fine'a getirip Save'e basarak eklentiye ihtiyaç duymadan Revit'ten doğrudan S T L Export alıyoruz. Adım üç. S T L dosyasını dilimleme. S T L dosyasını Cura ve benzeri bir programla açın. Ölçeğini ayarlayın. Sağ tıklayıp objeyi ortalayın. Hızlıca printerınıza ve filamentinize göre baskı ayarlarınızı yapın ve dilimleme işlemini başlatın. Benim nozul ve filamentime göre baskı ayarlarım: katman yüksekliği sıfır nokta iki, duvar kalınlığı bir nokta iki, doluluk oranı yüzde on, filament P L A kullandığım için yazdırma sıcaklığım iki yüz beş, tabla sıcaklığım altmış, destek yapısı da ağaç seçtim. üç boyutlu yazıcının markasına uygun G-Code dosyasını üretin ve S D kartınıza gönderin. Adım dört. üç boyutlu yazıcıda baskıyı al. Yazıcınıza göre P L A, P E T gibi filamentleri kullanarak modelinizi basın. üç boyutlu yazıcılar boşlukta baskı yapamaz. Bu yüzden eğimli ve zorlu yüzeylerde modeli doğru bir şekilde basabilmek için destek yapıları gerekir. Cura programında ağaç destek seçeneğini aktif ederek yazılım bu destekleri otomatik olarak kendi açısına göre hesapladı. Şimdi bu destekleri dikkatlice modelden ayırıyoruz. Revit'te çiz, S T L'e çevir ve yazdır. üç boyutlu yazıcıda kendi mimari maketini oluşturmak işte bu kadar kolay. Beğendiyseniz kanala destek olmayı, yorum yapmayı ve kaydetmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.